Merhaba arkadaşlar, bugün 3 tane korkunç portaldan geçeceğiz. Bakalım portallarda başımıza neler gelecek. Siz de en sevdiğiniz portalı yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer birinci portal diyorsanız, bu portal diyorsanız yorumlara 1 yazın. Bu portal diyorsanız yorumlara 2 yazın. Bu portal diyorsanız yorumlara 3 yazın. Ana hepsi korkunç la. Bakalım portallarda başımıza neler gelecek. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız portallarda geçmeye başlıyorum. Birinci portalla başlıyorum. Palyaço Hello Neighbor. Bakalım başımıza neler gelecek. Ne olabilir la? Hiç korkmuyorum la bundan. Ya bana bir şey yapar mı la acaba? Yok la, yapamaz. Girelim. Evet, birinci portaldan geçiyorum. Geldim. Aha. Burada Hello Neighbor ordusu var. Gördünüz mü? Burada bir tane elmas sandık var. Şimdi bu elmas sandığa ulaşmam gerekiyor. Ondan sonra bu ordunun işini bitireceğim. Baksanıza orada da var. Şu parkuru yapmam gerekiyor. Bu lazerlere değersem işim biter bakın. Aha. Bakın. Aha. Ana, onun da işimi bitirir. Aha. Az daha ölecektim. Devam edelim. Çok basit. Bakın. Bunların üstünde de atlayacağım. Aha. Sonunda elmas sandığa ulaştı baba. Açalım elmas sandığı. Bir tane lazer silahı var. Bir tane sniper var. Mermilerini şuraya alacağım. Bir tane zırh seti çıktı. Onu da alıyorum. Bir tane de yumurta. Önce şu zırh setini giyelim. Hem bu lazerler de bize bir şey yapamasın. Bakın. Çok sağlam bir zırh çıktı. Şimdi bunlar bana... Aha, uzun zıplama da var bakın. Bu lazerlere çarpmam. Aha, çarptım. Geçtim. Evet bakın parkuru tamamlamayı başardım. Şimdi sıra o zaman bu Hello Neighbor ordusunun işini bitirmekte. Önce şu uzaktakilerin işini bitireceğim bu dürbünlü silahla. Hazır mısınız? Bakın orada bir tane var. Onun işini bitiriyorum. Aha. Bitirdim onu. Aha, çok güçlüymüş. Şurada da var. Onun da işini bitireceğim. Onun da işini bitirdim. Şunun işini bitiriyorum. Aha, o aşağıya gitti. Onun da işini bitirdim. Çok iyi. Şimdi sıra bu orduyla savaşacağım. Aa, bu ordu çok daha güçlü. Hazırsanız saldırmaya başlıyorum. Gelin bakalım. Ordunun hepsi işini bitireceğim. Aha. Aha. Palyaçonun da işini bitirdim. Şurada birkaç tane kaldı. Gelin bakalım. Hepsiyle savaşı başlattım. Bana bir şey yapamazlar galiba. Tabanca. Vursunlar bakalım. Ya, zırhım çok güçlü. Baksanıza hiçbir şey yapamıyorlar. İşlerini bitiriyorum. Evet, burada ilerleyeceğim. Gel bakalım. Aha, lazerle işini bitireceğim bunların. Aha, bitmiş bile. Evet, çıkan bu zombiyle savaşacağım şimdi. Gelsin bakalım. Aha, iskelet adam. Aha. Güçlü. Şuna bakar mısınız? Birkaç tane daha koyacağım. Aha, işimi bitirecekler. Bunları da bitiriyorum. Bakın. Tamamdır. Birinci portaldan çıkıyorum şimdi. Bir sürü eşyam oldu. Şuna bakar mısınız? Hello Neighbor'un adamları saldırmaya geliyor bana. Onun da işini bitireceğim.
Onun işini bitirdim. Çıkıyorum birinci portaldan. Evet, geldim. Eğer birinci portaldan çıkan eşyaları sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Şimdi sıra ikinci portalda, oraya gireceğim. Bakalım ikinci portalda başımıza neler gelecek. Gidelim. Aha. Aha. Bir anda ışınlandım, gördünüz mü? Burada ne var? Aha. Şuraya bakar mısınız? Dondurmacı ve Granny ordusu var burada. Bir tane parkur var. Elmas sandığa bakalım. Evet, o elmas sandığa ulaşmam gerekiyor. Gidelim şuradan. Atlayalım. Aha. Lazere değmemem gerekiyor. Şuradan geçeceğim. Böyle. Aha, bunun neresinden geçeceğim? O zaman bir an içinde geçip hemen çıkmam gerekiyor. Aha. Bakın. Tuzak yapmışlar buraya. Açalım elmas sandığı. Önce zırh setini alalım. Yumurta, el bombası çıktı bir tane. Bir tane silah, bir tane de roket atar. Alalım. Önce şu zırh setini giyiyorum. Giyelim. Bakın asker zırhı çıktı bir tane. Bir tane roket çıktı. Şimdi buradan tekrardan çıkmam gerekiyor. Aha. Olamaz. Aha, dışarıda TNT'ler patlamaya başladı. Hemen çıkmam gerekiyor şuradan. Buradan. Lava düşmeyeceğim. Olamaz, düşecektim. Tamamdır. Etrafa bakalım. Bakın oralarda da var. Aha, bir tane tam üstümüzde varmış. O zaman önce şu üstümüzdeki dişini bitirelim. Aha. Aa, atlayamıyor aşağıya. Aa, işini bitirdim. Bu tabanca çok dandik. Baksanıza bir tane top fırlatıyor. O zaman roket atma zamanı geldi. Evet, kilitledim. Atıyorum ona. Bakın. Şimdi buna kilitleyeceğim. Şuraya sıkacağım, ona gidecek. Evet. Buna da kilitliyorum. Buraya sıkıyorum. Evet, orduyla savaşıyorum o zaman. Şuna kilitleyelim. Atalım. Bakın. Aha. Üstüme bir tane sadece bu kaldı. Gel bakalım. Aha, el bombasını atınca TNT'ler patlamıyor. Baksanıza. El bombası atalım. Evet, bir sürü el bombası attım. Hazırsanız işini bitiriyorum o zaman. Buraya sıkacağım. Evet, onun da işini bitirdim. İkinci portaldan çıkan boss'la savaşacağım. Aha, bunlar kim? Bu da gelsin o zaman. Bakın, silahlı asker. Atalım. Evet, onun işi bitti. Bunlar da işini bitiriyorum. Aha, benim işimi bitirecek bunlar. Evet, gelin bakalım. Burada neler oluyor? Şuna bakar mısınız? Kanlar çıkıyor. Evet. Burada da var bakın. Onun da işini bitireceğim.
Çıkalım ikinci portaldan da. Gidiyorum. Evet, ikinci portaldan da bunlar çıktı. Eğer sevdiyseniz yorumlara 2 yazın. Şimdi sıra üçüncü palyaço portalda. Bakalım palyaço portala başımıza neler gelecek. Gidelim. Geldim. Aha, kıpkırmızı her taraf. Şuna bakar mısınız? Aha. Aha, bakın palyaço ordusu orada. Evet, şimdi elmas sandığa ulaşmam gerekiyor önce. Hepsinin işini bitirmem gerekiyor. Evet, parkuru yapalım. Çok basit. Aha. Düşmeme. Aa, olamaz. Olamaz be, lazere takıldım, gördünüz mü? Tekrardan ışınlanmam gerekecek. Ah be, lazer yüzünden en başa gittim. Tekrardan geldim. Elmas sandığa ulaşmam gerekiyor. Aha. Aha. Evet, bu lazere takılmamam gerekiyor. Aha, bu sefer yine takılacaktım. Aa, lava düştüm bu sefer de. Devam edeceğim. Evet. Oo, en zor parkur buradaymış. Baksanıza bir türlü gelemedim. Elmas sandığı açalım. Ama çok süper bir silah çıktı. Virüs silahı çıktı. Şunları koyalım. Şimdi bu virüs silahıyla artık bunların işini bitireceğim. Giyelim şu zırhları. Canımız artsın biraz. Bakın güç verdi. Bir tane levye çıktı. Şu levyeyi görüyor musunuz? Acaba bu lazerleri kırabilir miyim? Ay, işte bu. Lazerleri kırarak ilerleyeceğim. Levye sayesinde lazerleri kırıyorum. Şunu da kıralım. Çok iyi. Gelmeyi başardım. Şimdi bu virüs silahıyla bu orduyla savaşacağım. Ondan önce şunun işini bitirelim. Bakın. Şurada da var. Evet, önce şu uzaktaki iki tane. Şunları da işini bitirelim. Evet, çok büyük patlama olur. Şurada bir tane var. Gördünüz mü? Ona da atalım. Evet, bakın işi bitti. Aha. Burada da var. Onun da işi... Aha, burada da var. Onların da işini bitiriyorum şimdi. Bakın yok oldu. Şunu atalım. Yok oldu. O zaman şimdi levye ile savaşı başlatıyorum. Gelin bakalım. Pompalı var bir de. Pompalıyla ateş edelim önce. Evet. Pompanın mermisi bitince virüs silahına geçeceğim. Evet, bunun mermisi bitti. Bakın. Hazır mısınız o zaman şimdi? Alın bakalım. Aha, bir tane bu kaldı. O da gitti. Aha, burada bir tane kalmış. O zaman buna özel bir patlama yapalım. Çok büyük bir patlama geliyor. Hazır mısınız? Güle güle. Aha, orada iki tane kalmış. Onların da işini bitirelim. Evet, onların da işi bitti. Çok değişik bir şey oluyor orada. Boğaz'a savaşalım. Evet, silahlı bir asker. Evet, hemen parçaladı. Bunları da işini bitireceğim. Zombiler geldi. Portalımı kırıyorlar. Asker ordusuyla savaşalım. Gelin bakalım. Aha, aha. Kaç kaç. Yarım kalp canım kaldı. Evet, işlerini bitiriyorum.
Burada da var. Bunu da işini bitiriyorum o zaman. Al bakalım. Evet, 3. portaldan da çıkıyorum. Gidelim. Evet, eğer 3. portaldan çıkan eşyaları sevdiyseniz yorumlara 3 yazın. Evet arkadaşlar, bugün 3 tane korkunç portala girdik. Sizce en iyi portal hangisiydi? En sevdiğiniz portalı yorumlara yazın. Bu portal diyorsanız 1, bu portal diyorsanız 2, bu portal diyorsanız yorumlara 3 yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay. Tık boş. Şurada bir tane gezi. Öleceğim lan. Aa! İşini bitirdim. Örümcek ağına takıldım. Gördünüz mü? İşini bitirdim.